Genellikle bu süreci hazırlamakta şirketler sıkıntı yaşayabiliyorlar. Bu konuda da size birkaç tüyo vermek istiyorum. Rapor hazırlama esaslarına mutlaka bakmanız gerekiyor. Standartlara tam uyum isteniyor. Her sektör için ayrı esaslar, yönetmelikler mevcut. Eşik değeri öncelikle aşıp aşmadığınıza ve sürdürülebilirlik raporu hazırlayıp hazırlamak zorunda olup olmadığınıza bakmanız da gerekiyor. İlk aşama bu. Sonrasında geçiş dönemi dediğimiz ilk uygulama periyodunda karşılaştırmalı bilgilerin sunulması ve karbon gazı emisyonu raporlaması gerekli değildir. Yani ilk etapta ilk yaptığınız, yazdığınız raporlamada karbon gazı emisyon hesaplamasını rapora eklemeniz gerekmiyor. Çünkü elimizde henüz veri yok. 2026'da 2025 yılına ait raporu yazarken gerekli olacaktır.